Evet, herkese tekrardan merhaba. Bu videomuzda Car Parking'teyim arkadaşlar. Evet, Car Parking Multiplayer'dayım. Uzun bir zaman oldu, evet. Yıllar geçmiştir. Ve ben geri döndüm Car Parking'e. Hesabımı da kaybettim. <laughs> Hesap da yok abi. Eski hesabım bak. Efsaneydi ama hesabı da kaybettim. Lanet olası hesap. Şimdi bu oyun çok değişti. Yani ben bırakalı bayağı değişmiş. Ben size videonun konusu söylemeden önce siz de kanala abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu videomuzun konusu sıfırdan hesap toplamak. Evet, sıfırdan hesap toplayacağız arkadaşlar. Eski hesabım gittiği için sıfırdan hesap oluşturmaya çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyiz? Diyeceksin ki şimdi neyi başarabileceğiz? Zengin olabilmeyi başarabilecek miyiz bakalım. Şimdi arkadaşlar normalde böyle bir menü yoktu. Böyle bir menü vardı da hani bu şekilde değildi arkadaşlar. Direkt oyun açıldığında arabamız geliyordu. Bu sefer farklı yapmışlar. Karakterimiz gözüküyor. Yani ilk oyunu açtığımız direkt karakter çıkıyor karşımıza. Buradan istediğini seçebilirsin. Hangi seçmek istersin? Eski şirket, sokak çocuğu, mekanikçi, B T uzmanı. Bu bilgisayarcı herhalde. Sürücü. Sürücü Dom Toretto'ya benziyor ama. <laughs> Atlet, işçi. Biz eski şirket diyelim arkadaşlar. Bu adamı sevdim ben. Özelleştirebiliyoruz. Evet, beş kuruş paramız yok yani. Bir bok yapamayacağız muhtemelen. Evet, hiçbir bok yapamıyoruz. Coin'le alınıyor bunlar arkadaşlar. Of of. Tamam, buna devam. Devam bakalım arkadaşlar. Evet. Oh, girişe bak. Oh. Ana. La bildiğin Tofaş var la. <laughs> Hadi Tofaş'ın logosu koymuş herifler. Bak Tofaş logosu var. Normalde bu yoktu arkadaşlar. Ozas Games yavaş yavaş Türk oyuncuları önemsemeye başlamış gibi görüyorum. Ve e, duyduğum kadarıyla arkadaşlar Türk araçları varmış. Doblo moblo falan varmış. Oyunun ilk girişini direkt Tofaş karşılıyor bizi. Normalde Tofaş'ımsı bir araç vardı ama tam Tofaş değildi. Şimdi tam Tofaş yapmışlar arkadaşlar. Logosuna kadar koymuş herifler. Şimdi bakalım arkadaşlar hangi araçlar var. Böyle klasik araçlar. Kartal var zaten. Kartal da var ha. Şimdi bilmeyenler vardır oyunu. Ya bu şekilde araçlarımız var. Bunlar bilindik araçlar da ben e, Türk araçlarına bakmaya çalışıyorum. Mercedes Sprinter değil mi bu? Bu da gelmiş. Çok araç var. Hepsi tek tek inceleyecek halim yok da şimdi ben e, daha çok Türkiye'de kullanılan araçlar var ya. Bakalım onlar da hangileri gelmiş. Ona bak bakmaya çalışıyorum şu anda. Onun dışında zaten çok yeni araç gelmiş arkadaşlar. Ben şimdi tek tek nasıl bakayım derken Volkswagen Passat. Evet, bundan bahsediyorum arkadaşlar. Yani bunu getirmişler. Ya duymuştum bunu. Çok iyi. Ya bunu abi, abi bu araçlar Türk oyuncuların isteği üzerine geldi zaten. Volkswagen Passat, Tofaş Doğan falan. Hep Türk oyuncuların isteği üzerine geldi. Doblo var mıydı acaba? Bir Doblo haberleri de aldım aslında ama. Bakalım var mı öyle bir şey? Bakalım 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 bakalım. Doblo var. Doblo da var. Vallahi Doblo da var. Evet arkadaşlar var da var. Ama bizim paramız hiçbir şey etmiyor. Biz Tofaş'la devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne kadar gelişebileceğiz. Optimizasyon problemi hala var değil mi? Yüksek alalım da ayarları. Yani bakın. Hani R D R iki ultra ayarlarda oynuyorum. Ona rağmen bir kasma dolma yok. altmış F P S'te oynuyorum. Ama hani şu Car Parking'de Yüksek ayar aldım mı F P S'im deli gibi düşüyor. Ya yine iyi şu anda ama oyuna girince göreceğiz bakalım. Yani arka, arkadaşlar deli gibi optimizasyon problemi var. Tropikler bu ne lan? Yeni şeyler var arkadaşlar. Yeni yerler var tabii ki. Aa, çok da yeni yer yok aslında ama. Tropikler, çöl, dağ. Çöl zaten yok muydu lan? Çöl vardı oğlum zaten. Dağ. Dağ falan yoktu sadece. Tropikler yok. Tropik yeni gelmiş zaten. Orada yeni diye yazıyor. Car Parking'de arkadaşlar deli gibi optimizasyon problemi var. Yani her türlü boktan problem var Car, Car Parking'de. Zaten aslında bırakma sebeplerimden biri de buydu. Ben normalde yıllardır Car Parking oynayan birisiydim. Ve sonra ne oldu? E, hoşuma gitmemeye başladı arkadaşlar. Baktım yani yapımcılar bile kendi oyunuyla ilgilenmiyor. Dedim ben niye ilgileneyim yani. Ya bak mesela yani ben daha iyi performans bekledim Car Parking'den. Baksanıza arkadaşlar ya. Şu an yüksek ayarlardayım. Bak en yüksek çekeyim. En kral, en baba ayarları çekeyim. Bak her şeyi açtım. Her şeyi. Her şeyi açtım. Bakın arkadaşlar şu an her şey açık. Her şey açık ve şu anda bu durumda. Yani böyle bir takılma var gibi yani. Bir donma var sanki. Bir F P S düşüşü var arkadaşlar gözlemlediğim. İşte bunun olmaması lazım arkadaşlar normalde. Şimdi biz emülatörden oynuyoruz. Evet, emülatörün etkisi var, optimizasyonu etkiliyor çok fazla. Bilgisayarda oynadığım için arkadaşlar ben e, mecbur emülatörde oynuyorum. Onun da çok etkisi var ama ya yine de böyle olmaması lazım ya. Telefonda oynayan insanlar da aynı şikayeti bulunuyor yani. Ki oyun da zaten yapımcılar da bunun farkında. Hani bir problem var ama uğraşmak istemiyorlar herhalde veya çözemiyorlar veya. Ya düşürelim arkadaşlar birazcık da bari. Ayarları düşürsem de F P S yükselmiyor. Yani daha garip bir şey yani bu da. Şunları kapat mesela, gerek yok bunlara. Şu an ya bak düşürdüm ayarları, yine aynı yani, bir bok değişmedi. Şimdi arkadaşlar ne gibi görevler yapabiliriz? Bu arada arkadaşlar grafik ayarlarım bu şekilde. Bunlar iyi zaten, en yüksek ayar bu arkadaşlar. Bu kenardaki şeyleri açtığımızda da yani çok bir bok değişmiyor açıkçası, hatta oyunu bozuyor. Lan bu film niye takıldı ya? Hı. Bakın burada görevler alabiliriz. Bakalım ne yaparım. Taksicilik yapalım. Araba sınıfı ekonomi. Lan çarptım. Taksi modu abi. Yani aracım ne kadar iyiyse o kadar çok iyi müşteri geliyor herhalde. Veya zengin müşteri geliyor. Bakalım. Bize müşteri çıkacak. Oo, bin yüz yirmi iki dolarlık şey geldi. Gidelim. Lan ne diyor lan bu? Nereye git diyor? Aa, aa, oo, bir dakika süre bitecek ya. Burada arkadaşlar. Oğlum içeri gir diyor. Bu nasıl haritada böyle gösteriyor ama. Ha şurası. Hayır. Hayır lan, hayır dönmedi. Gerizekalı herif. <laughs> Hayır ya. Ha geldi tamam. Sıkıntı yok. Ama süre geçince sıkıntı olmuyor. Ya. Paramdan düşüyor herhalde. Her neyse. Evet çarptım, müşteri olumsuz tepki verdi. Ya beyefendi lütfen sakin olun. Sizi en kısa sürede yetiştireceğim. Bir ana haritaya bakıyorum arkadaşlar. Oradan gösteriyor çünkü. Gidelim bakalım. Abicim sen nereye gidiyorsun böyle ya? Süre doluyor. Süre doluyor. Süre doluyor. Hayır yanlış yola girdim. Yanlış yola girdim. <laughs> Yanlış yola girdim. Hayır. Hayır. Oğlum bu ne, harita değişiyor ya. Ya şuradan git diyor da. Süre geçti arkadaşlar ya. Az para verecek muhtemelen. Herife bak nereye çıkıyor? Nereye gidiyorsun sen? Bak Allah Allah. Araçlar rahat durmuyor ya. Lan ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor lan? Bak ya.
Devam arkadaşlar, devam. Durmak yok, devam. Adam sahile gelmiş bildiğin. Şuna bak. Tropikal adalar. Geldik hadi. Hadi ya in şurada işte ya. Aman. İn ya şurada. İn. İn. Defol git. Oo, son şeyi de koydum ya. Lan, lan in git şuradan ya hadi. Ana adam inmiyor. İlla diyor beni burada bırakacaksın. Ah. Ah. Ah indi gitti. Hadi defol git. bin dört yüz altmış dolar verdi. bin dört yüz altmış dört dolar verdi. Daha yavaş sürmek yasal mı? <laughs> Değil. Sipariş arıyorum. Öf, taksicilik sıktı ya kardeşim. Şimdi ilk ne yaparsınız arkadaşlar? Girersiniz, levelleri yaparsınız. Yani leveller var şimdi bakın, seviyeler yani. Burada araba park etme ee, seviyeleri var. Bunları yaparak da para kazanabiliriz arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Sonraki seviye. Okey. Devam. Evet. Dur bakalım. Okey. Sonraki seviye. Böyle böyle devam edeceğim arkadaşlar. Lan araç dönmedi lan. Hmm. Şuraya gireceğim. Tamamdır. Sonraki seviye. Devam et. Hadi bakalım. Honda ile giriş yapıyoruz. Hop kardeşim. Bir yere çarparsak iptal olur arkadaşlar. Çarpmamak lazım. Okey. Sonraki seviye. Okey. Sonraki seviye. Bakalım ne kadar para toplayacağız arkadaşlar. Gitgide bu arada süre azalıyor. Zorlaşıyor yani. Devam. Hızlı hızlı yapmam gerek arkadaşlar. Çarpmamaya çalışacağım bir yandan da. Çarparsam iptal oluyor. Çarptım. İptal oldu. otuz dört bin üç yüz bir para yaptım arkadaşlar. Bu parayı araba alınabilir mi? Hani satış işine de girebilirim. Şu arabayı alalım mesela arkadaşlar. Evet. Vallahi serçe gibi duruyor da arkadaşlar, serçe olmayabilir ya. Yani genelde bu tarz araçları Ruslar falan kullanıyor. Direkt serçe diyemem o yüzden. Şimdi arkadaşlar öyle bir şey yapmam gerek ki gören kişi direkt almalı, anladın mı? Şimdi bu araç beyaz olur. Okey. Aynası olarak biraz bu renge kaçsın. Yansıma olarak da yine beyaz. Aynası olarak da böyle yapalım o zaman, dur. Şöyle. Heh. Heh, güzel. Jantlar. Jantlar beyaz olsun. Aynen şu şekil. Pencere. Bak önemli. Cam filmi. Şöyle bir cam filmi. Opaklığı da şöyle yapalım arkadaşlar. Aynen. Duman olmuyor abi. Kilitli. Kaliperler. Çok önemli değil ya. Kırmızı yapalım onu. Okey. Şimdi buna şöyle bir rüzgarlık gider. Alalım. Evet, bunlar coin'li arkadaşlar. Bayraklar. Bayrak koyamam. Coin'im yok çünkü. Plakalarımız var burada. Bir plaka yapsam direkt herkesin gönlünü fethederim bence. Buna böyle plaka mı gider? Böyle yapmak istiyorum ben ama. Ön ve arkaya. Şimdi arkadaşlar bakın. Bakın. Şöyle açıyorum. Başta siyahı kaplatıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bunu okeyledik. Ondan sonra şuraya mavi koyuyorum. Tamam mı? Türkiye plakası yapmaya çalışıyorum şu anda. Plaka yapma işini herkes beceremiyor çünkü. Bazı kişiler buna para ödüyor yani sırf bunun için. O yüzden bu kullanmam lazım. Plaka yaparsam bayağı bir öne geçmiş olurum yani. İlla satılır araç bir şekilde. Alıcımız çıkmayabilir arkadaşlar, belli olmaz yani. Ama biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz şu anda. Pardon pardon. Bir dakika arkadaşlar. İlk başta beyazlık koyacağız. Şöyle açıyorum. Ortalıyorum. Direkt daha açıyorum.
Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Okey. Birazcık daha şu şekilde açıyorum. Aç, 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 aç. Çok fazla açtık. Kapat. Bunu ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Birazcık daha açalım bunu. Okey, birazcık daha. Tamam. Nasıl? Bence okey. Tamam. Şimdi mavi şey koyacağız arkadaşlar şu kenara. T R yazısı oluyor ya arkadaşlar. Onu ayarlayacağım şimdi. Okey. Okey. Şunu aç iyice. Ee, şunu tam ayarlamak lazım ya. Zor arkadaşlar. Bilgisayar birazcık daha zor yani. Okey. Bu okey midir bu? E, okey ya. Çok da kasmayalım arkadaşlar. Üf. T R yazdım. Beyaz yaptım. Şurada bir yerde okey bence bunu koyulması. Ha işte. Ee, şu mavi şey pek hoşuma gitmedi be. İçime sinmedi yani. Şöyle yapalım. E işte. E işte yani arkadaşlar tam da mükemmel yapmayacağım yani ama işte böyle dümenden plaka yapalım ya. Plakada hadi İstanbul plakası olsun. otuz dört ee, H B yedi yüz kırk beş. Pardon, yedi yüz kırk beş yazacaktım. yedi yüz kırk beş. Attım. Vallahi salladım kafadan arkadaşlar. Bolt veriyorum buna. Büyütüyorum, büyütüyorum, büyütüyorum. Genişlet, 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 geniş, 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 geniş ol abicim. Aynen. Aa, işte bu. Aç biraz, aç, aç, aç. Dümenden plaka işte ya. Öf. T R yazısı birazcıktan büyüseydim ya. Ah be oğlum. İyi iyi. Aa işte bu. Aa işte yani en azından hani vasatın üstü oldu, anladın mı? Araç hani hiç olmamasından iyidir yani. Kamber vereceğim azıcık. Aynen. Ara birazcık basacağız abi. Böyle basıyorum. Aha. Bu arkadaşlar. Olay bu. Bak. Ufak bir modifiye, anladım. Ufacık bir modifiye yani. Bakın şekil bu abi. Son hali bu. Mükemmel bir araç mı? Değil. Çok hafif oynamalar yaptım ve sonuç olarak bu çıktı. Çok param yok zaten arkadaşlar. Öyle aşırı modifiye yeteneğim de yok. Olduğu kadar. Şimdi bir dahaki bölümde arkadaşlar bu arabayı satmaya çalışacağım. Tabii siz beğenirseniz videoyu devamı gelecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.